Çare. Geliyor ilk soru. Halk arasında hangisinin evliliğin tadı tuzu olduğu söylenir? A. Tatil. B. Tartışma. C. Alışveriş. D. Akraba ziyareti.
B. Tartışma son kararım.
İkinci soru. Okulda öğrenciler ne sırasına göre dizilirler? A. Boy. B. Kilo. C. Not. D. Yaş.
A. Boy son kararım.
1000 lira cebinize güle güle kullanın. Üçüncü soruda ekranda. Okuma şekline göre anlam değişen kelime hangisidir? A. Çakıl. B. Kalem. C. Vakıf. D. Tabir.
Hmm,
30 saniye.
evet.
25.
Emin olamıyorum ama Joker de kullanmak istemiyorum.
15 saniye.
D. Tabir son kararım.
Tabir tabir. Vakıf, bir de vakıf olmak var.
Vakıf I kısalıyor.
Bir de vakıf olmak var değil mi?
Evet ama hı hı, hı hı.
Çare.
Peki, sağlık olsun.
Sağlık olsun.
Evet.
Peki efendim. Teşekkürler, 1000 lira kazandınız.
Teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun.
Buyurun. İlayda Şanlı geliyor.